Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte Uncharted Drake's Fortune'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hesaplaşmada kalmıştık. Bu son bölümümüz olacak. Oyunun %97'lik kısmı bitti. İsterseniz hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Evet, en son burada kalmıştık. Sen öldün Drake. Vay be. Oğlum bu... O şey mi bu? Aa evet. Bu gene mi kaçıyor ya? Ben şuradan cephane alayım mı? Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Zahmet oldu ama kusura bakmayın. Oğlum kaç kişi geldiniz beyler? Oğlum adam görünür yerde cephane değiştiriyor, herife bak ya. Oy! Nasıl oldu lan o? Neyse. Evet, birazcık kötü oldu o. Birazcık saçmaydı da. Oğlum ölsene. Bu bana bir mermi daha ateşleyebilirse ben şuna vuracağım, dur. Bir dakika. 1, 2, 3. Oy! Tamam çözdüm tamam. Çözdüm tamam. Tamam. Evet. Çözdüm abi onu. Tamam. Evet. 3. Tak. Tamam. Benim canım birazcık azaldı. Ben birazcık canımı yenileyeceğim ya. Abi o lan oha kırılıyormuş bunlar. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Daha işimiz var, karpuz falan kesecektik de. Kaçma, gel lan buraya. E adamlarını öldürdüm, şimdi bunu mu öldür? Yo, geliyorlar ki oğlum abi. Bunun adamları bitiyor mu ki?
Bu da iyi geliyor, denk geliyor ya. Baksana abi herife tam load atıyorum, herif o zaman kaçıyor. Üzerine denk geliyor bir daha abi. Of of of. Cephanelere bak be. Vay anasını satayım ya. Ne oluyor lan? Aa, yuvarlak basmayı unuttum abi. Bir anda geldi, bir anda. Neyse. Neyse bastık da. Çok erken oldu böyle, bir anda geldi. Ben de ne oluyor dedim bir an. Ben bir can yenileyeceğim abi. Bunlar da bitmediler ha. Tamam sen kaça dur, ben de cephane alayım o sıra. Hop. Allah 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 Allah.
Saklanacak yerin kalmadı.
Saklanacak yerin kalmadı. Gelmişiz. Navarro nereye gitti?
Elena.
Navarro nerede? Ay. Ay ay ay.
Ah, lanet olsun. Sırada ne var?
Vurarak mı öldüreceğim ben onu? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Abi. Ne? Abi ne oluyor? Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne saçma bir şey ya.
Sen öldün Drake.
Bir dakika ya. Bir dakika, ben ne yapacağım burada ya? Hiçbir şey anlayamadım şahsen ya. Bir saniye arkadaşlar, bir bakmam lazım. Yani bir saniye. Ha. Tamam, anladım olayı. 2 1 2 2 2 hop tamam.
Oğlum bana niye kafa atıyorsun lan? O iyi, ayağınla ittiriyor bir de. O aldı pompalısını. Hop. Lan. Ya. Orayı tam tuşları kaçırdım. 1 2. Hadi 1. Hadi. Hadi koçum. 2. Gitti pompalı tüfeği. Çok güzel. Vurdum vurdum vurdum. Abi vuruyorum ya, vuruyorum. Of, çok saçma. Abi, çok saçma ya. Abi saçmalıklar saçmalıklar. Hadi 1 2. Hadi. 1 2 1 1 2. Şöyle bir şey deneyeceğim. İlk üçgen çıkacak abi. Ne çıkacağını biliyorum. Hadi. Çok iyi. Hadi hadi artık yani. Tuş kombinasyonu verme artık. Öldüm oğlum bu. Bitirdik bu arada, çok güzel.
Elena.
<laughs> Aa, oyun bitti lan.
Elena.
Ne güzel. Elena.
Elena. Hadi.
Aa, tamam.
Yürüyebilir misin?
İyiyim.
Tamam hadi.
Aa, iyiyim.
İyi misin?
Aa, Nate.
Dikkat et.
Gene ne oldu ya?
Adios göterim.
Vay be.
Oh, bitti. Ah. <laughs> Vay be. Ne gündü ama.
Evet.
Harbi vay be.
Dünyayı kurtar ve kötüleri alt et. Gayet sıradandı.
Öyle mi?
Ne zaman sabah oldu lan?
Ama boş elle dönüyor olmamız kötü oldu.
Aa, Nate, aslında ben ufak bir şey kurtarmaya başardım. Al bakalım. Bunu özlersin diye düşündüm.
Sevindi lan adam.
Sağ ol.
Ne demek?
Oldukça tuhaf bir romantizm anlayışınız var.
Sully! Bu ne hal? Cidden berbat görünüyorsun.
Sen bir de diğerlerini gör. Bir tekne buldum.
Ah, bir teknemiz var zaten.
Evet ve kocaman.
Ama ben bunu daha çok sevdim.
Oha.
Sully seni karizmatik hergele herif.
Umursamayacak kadar ölü olan bir grup korsandan ödünç aldı.
Vay be. <laughs> Lan korsanı soymuş adam. Sözde korsanlar milleti soyar.
Hikayeni kaçırdığın için üzgünüm.
Ziyanı yok. Nasıl olsa yenileri çıkar. Bana hala borcun var.
Borcuma sadığımdır.
Vay be. Hikayesi çok güzeldi. Oyun arada bizi kanser etse de hikayesi gerçekten çok güzeldi. Ben şahsen çok beğendim. Hikayesi çok güzeldi. Çok da sardı oyun. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bundan sonra çok fazla video gelmeyecek. Yani hiç atmamayı düşünüyorum. Horizon Zero Dawn'la başlayacağım Complete Edition'a. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Adios.